Herkese merhabalar. Bugün 5. sınıf Fen Bilimleri dersinin 2. ünitesi Canlılar Dünyası'nı işleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Şimdi doğada milyonlarca canlı çeşidi vardır. Doğadaki canlılar yapıları, hareketleri, beslenme ve çoğalma gibi özellikleri dikkate alınarak sınıflandırılır. Bu şekilde canlıların bir sınıflandırılmasını görüyorsunuz. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar diye. Şimdi bunların açılımlarını, örneklerini vereceğiz. Şimdi canlılar dünyasını inceleyen ve canlıları sınıflandıran ilk bilim insanı Aristoteles'tir. Aristoteles ilk olarak canlıları sınıflandırmış. Canlıların dünyasını incelemiş. Peki canlıların sınıflandırılmasında günümüzde kabul görmüş halini gerçekleştiren bilim insanı kim? O da Carl Linne'dir. Şu şekilde yazılıyor. Carl Linne okunuşunda yazalım. Carl Linne de günümüzdeki kabul görmüş haliyle canlıların sınıflandırılmasını incelemiş ve gerçekleştirmiştir. Şimdi canlıların sınıflandırılmasına bakalım. Mikroskobik canlılardan bahsedelim. Mikroskobik canlılar gözle görülemeyecek, mikroskop yardımıyla görülebilecek canlılardır. O kadar küçüktür. Yani hareket, solunum, üreme gibi, beslenme gibi canlılık olaylarını gerçekleştirirler. Mikroskobik canlılarda hareket, solunum, üreme, beslenme gibi canlılık olaylarını gerçekleştiriyorlar. Ve canlıların vücutlarında, işte besinlerin üzerinde, toprak, su, hava gibi cansız ortamlarda da yaşayabiliyorlar. Canlı vücutlarında, besinler üzerinde ve toprakta, suda, havada mikroskobik canlıları görebiliriz. Şimdi mikroskobik canlılara örnek verelim. Örneğin bakteriler. Bakteriler mikroskobik canlılardır. Terliksi hayvan dediğimiz bir mikroskobik canlı vardır. Bunun yanında amip, öglena, kamçılı hayvan diye adlandırılır.
Bunlar mikroskobik canlılardır. Gözle görülemeyecek derecede küçüktürler. Ne dedik? Canlı vücutlarında besinler üzerinde yaşayabilirler. Toprakta, suda, havada görülebilir bu canlılar. Şimdi mantarlara geçelim. Mantarlara geçmeden önce şu bakterilerden de biraz bahsetmek istiyorum. Onların da yararlı ve zararlı olanları var. Bakterilere şöyle yazalım. Önce yararlı bakterilerden bahsedelim. Yararlı bakteriler nedir? Ne işe yarar? Adı üstünde yararlı. Yani sütün mayalanıp peynir veya yoğurda dönüşmesinde, sütün, yoğurdun mayalanmasında yararlı bakteriler rol oynar. Örneğin yine sirkeye dönüşmesinde üzüm suyunun yine burada yararlı bakterilerin rolü vardır. Yani sütün peynire dönüşmesi, sütün yoğurda dönüşmesinde bir mayalama olayı gerçekleştirdiğimizde bu yararlı bakteriler rol oynuyor. Bir de zararlı bakteriler var. Onlara bakalım. Zararlı bakteriler. Zararlı bakteriler ise vücuttaki bazı bulaşıcı hastalıklara yol açıyor. Örneğin verem, zatüre gibi bulaşıcı hastalıklara yol açıyor. Bazı zararlı bakteriler dişlerin çürümesine neden olur. Bunlar da zararlı bakterilerin rol oynadığı etkenlerdir. Şimdi mantarlara geçebiliriz. Mantarlar da yine toprakta, suda, havada, besinlerde, atıklarda, canlıların üzerinde yaşayabilir. Mantarlar yine toprak, su, hava, besinler, atıklar ve canlı üzerinde yaşayabilir. Bunların da çeşitleri var tabii ki, mantarların da çeşitleri vardır. Şapkalı mantarlar örneğin. Şapkalı mantarlar. Bir diğeri küf mantarları, maya mantarları, parazit mantarlar. Şimdi şapkalı mantarlardan bahsedelim. Şapkalı mantarlar bitkiler gibi toprağa bağlı yaşarlar. Ama bitki değildirler. Ancak zehirli çeşitleri de vardır şapkalı mantarların. O yüzden ormanda, tarlada, herhangi bir yerde, bahçede gördüğümüz mantarları kesinlikle tüketmemeliyiz. Zehirli olabilir çünkü. Ancak kültür mantarları dediğimiz Kültür mantarları dediğimiz bu satılan mantar türlerini ise güvenle tüketebiliriz. Küf mantarlarına geçelim. Küf mantarları da meyve, sebze, peynir gibi, ekmek gibi çeşitli besinlerin üzerinde yaşıyor küf mantarları. Bunlar ne yapıyor? Besinleri çürütüp bozuyor. Ve bunlar da yine zehirlenmelere yol açabilir. Besinlerin çürümesine neden oluyor küf mantarları. Maya mantarlarına değinelim. Sütten peynir yapılması. Biraz önce demiştik ya, sütün yoğurdun mayalanması dediğimizde burada maya mantarları ön plana geçiyor. Sütün peynire dönüşmesi, hamurun mayalanmasında etkilidir. Parazit mantarlara bakalım. Parazit mantarlar insan, hayvan ve bitki üzerinde yaşayabilir. Bitkilerin üzerinde yaşayabilirler ve bu durum hastalıklara neden olur. Parazit mantarların oluşturduğu bitki, hayvan ve insanların üzerinde yaşamasıyla çeşitli hastalıklar oluşur. Şimdi bitki grubuna bakalım. Canlıları gruplandırmıştık, sınıflandırmıştık. Bitkilere bakıyoruz. Bitkiler toprağa bağlı olarak yaşarlar. Yeşil bir renge sahip canlılardır. Bitkilerde güneş ışığı, su, mineral madde, karbondioksit gazını kullanarak besin üretirler ve oksijen üretirler. Bitkiler 4 ana bölümden oluşur. 4 ana bölümden oluşuyor. Bunları da yazalım. Örneğin kök, gövde, yaprak ve çiçek. Bunlardan bahsedelim biraz. Kök nedir? Bitkilerin toprak altında kalan kısmı. Toprak altında kalan kısmına kök diyoruz. Gövde, gövdesi bitkinin dik durmasını sağlayan çiçek, yaprak, meyve gibi bölümleri taşır.
Yaprak bitkilerin besin üretimini yaptığı, yapraklar besin üretimini yaptığı, terleme, gaz alışverişi yaptığı bölümüdür bitkinin. Diyelim besin üretimi, terleme ve gaz alışverişi yaptığı bölümü. Çiçek biliyorsunuz farklı farklı renklerde olabilir ve bitkinin üremesini sağlayan bölümdür. Bu şekilde bitkileri de gruplandırmış olduk. Şimdi hayvanlar, canlıların bir başka sınıflandırılması, hayvanlara bakalım. Hayvanlara geçmeden önce bir de bitkilerde şuna da değinelim, onu da geçmeyelim. Çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler vardır. Onların da bir tanımını yapalım. Çiçekli bitkiler kök, gövde, yaprak ve çiçekleri vardır çiçekli bitkilerin. Kök, gövde, yaprak ve çiçekleri var. Ve meyve ve tohum oluşturur çiçekli bitkiler. Örnek olarak ne verebiliriz? Elma, buğday, mısır, lale, pamuk gibi örnekler çoğaltabiliriz çiçekli bitkiler için. Şimdi çiçeksiz bitkilere bakalım. Çiçeksiz bitkiler tabii çiçekleri ve tohumları yoktur. Çiçekli bitkilerin çiçekleri ve tohumları vardı. Burada çiçeksiz bitkilerde çiçek ve tohumlar yok. Genellikle nemli ortamlarda yaşıyorlar çiçekli bitkiler, çiçeksiz bitkiler. Bunlara örnek olarak da şunları verebiliriz. Su yosunu, karayosunu, kibrit otu, eğrelti otu gibi bu şekilde bu otları çiçeksiz bitkilere örnek verebiliriz. Şimdi hayvanlara geçebiliriz. Hayvanlarda omurgasız hayvanlar, omurgalı hayvanlar, memeliler şeklinde ayrılabilir. Şimdi omurgasız hayvanlara baktığımız zaman vücutlarında kıkırdak ve kemikten yapılmış iskelet ve omurga bulunmaz. Yani iskelet ve omurga bulunmuyor. Omurgalı hayvanlarda tabii ki tam tersine iskelet, kemik ve kıkırdaktan oluşmuş iskelet ve omurga vardır.
Omurgasız hayvanlara örnek olarak ne diyebiliriz? Omurgasız hayvanlar genellikle iskeletleri ve omurgaları olmadığı için yumurta ile çoğalıyorlar. Ve örnek olarak da bit, kene, salyangoz, kelebek gibi örnekler verilebilir omurgasız hayvanlara. Peki omurgalı hayvanlara iskelet ve omurgaları vardır dedik. Onlara ne örnek verebiliriz? Balıklar diyebiliriz omurgalı hayvanlara. Kurbağa, sürüngenler, kuşlar. Bunları örnek verebiliriz. Memelilere bakalım. Şuraya sıralayalım onları da. Omurgalı hayvanların içinde en gelişmiş. Aslında bunu omurgalı hayvanların içinde alıyoruz memeli hayvanları. Omurgalı hayvanların içinde en gelişmişidir. Onlara örnek ne verelim? Kedi, kaplan, balina, yarasa. Bunlar memeli hayvanlara örneklerimizi bu şekilde verebiliriz. Evet arkadaşlar, 5. sınıf fen bilimleri dersimizin 2. ünitesi olan canlılar dünyasını inceledik, gruplandırdık ve tek tek örneklendirdik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Bildirimlerinizi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşçakalın.